Oradan resmi çeksen abi.
Bekle 2 dakika. Ne yapıyorsun sen benden büyüksün be, sen yaş kaç?
Ben 26 yaşındayım.
İsteyen var mı amına koyayım?
Gitti vallahi ya.
Nereye gitti be?
İyi gitti abi.
Tekrar Eskişehir tabelasının önündeyiz şu anda. Hadi çektin mi? Hadi burada da var ya. Buradan gel. Ana bak nerelere geldik bak. Sivas Kangalı da var ha. Bak benim geçtiğim yerlerden geç, temiz. Çoban göreceğiz dedik. Çobana geldik. Çobanlar bak. Bak.
Su var mı orada su? Su var mı? Çay var mı çay?
Gel diyor teyze. Allah cezanı vermesin. Ulan. Abi ne yüzsüz adam. Çay var mı diyor ya. 50-100 metre öteden çay var mı diyor ya. Bıktım bu adamdan. Yeminle. Şimdi tam Eskişehir'e girdik. Bu adam dedi ki Emrah yolda dedi, çoban görürsem duracağım, muhabbet edeceğim dedi. Tam da şansımıza ve böyle piknik alanlık bir yer gördük. Hemen durduk. Çeşme var. Suyumuzu içtik. Köpekler var. Çayır, çimen. İnekler var. İnek mi? Keçiler var. Şimdi çoban abinin yanına gidiyorum. Drone kaldırdım ben de. Burada bir soluklanacağız. Sonra devam edeceğiz. Aksanım değişti ülkenin içine girdikçe. Bu ne yiyor? Ne yapıyorsun kız? Adın ne senin? Ne güzel yiyor valla. Ye bakalım. <laughs> Korkmayın yavrum. Ana. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayı.
Yok.
Nasıl?
Şu anda 30 bin liraya kadar çıktı çobanın aylık maaşı.
Ne diyorum ben sen?
Uuu.
Ne diyorsun ya? 30 bin lira mı? E işin gücüne gelecek ya.
30 bin liraya çobanlık varmış aylık vallahi. Heh. Bak tostu bu ha, gördüm. He, arabadan korktular.
Teşekkür ettik.
Rica ederiz. Rica ederiz.
Hocam memnun oldum. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Gelseniz görüşürüz.
İnşallah dikkat et ha, kurtlar yemesin bak kuzuları.
Buralardayız.
Satıyor mu onları şeye? Bayrama.
Vallahi biraz sattım kurbanlık içinden.
Hadi ya.
He.
Keçi bunlar. Keçi kuzu değil.
Ha işte keçi ya.
Sattım biraz içinden.
Satılık var şimdi besleniyor. O zaman gidecek. İşaretliyor mu peki onları?
Ben bilirim malımı ya, bilmem miyim sattığım malı.
He.
İşte tam 250 tane mi var burada?
Kuzu. Mangal falan yaparsan geliriz ha.
Fazla 270 tane şu anda burada.
270.
11 tane de evde daha ufak yavru var.
İyi bakalım. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Eyvallah. Rast gelsin.
Piknik yapaydık iyiydi de yemeği yine yedik daha.
Evet dayıdan yerdik keçi peyniri falan filan da.
He. Suyu dolduralım da devam edek.
Su buz gibi.
He.
Bak Taç Mahal işte. Gidemiyorsun. Ceza fakirler için.
Buralar kimler için dedin sen? Oğlum niye öyle söylüyorsun sen? Ne terbiyesiz adamsın ya. Mustafa Paşa Camii. Evet arkadaşlar bir merhaba diyelim, kanalıma hoş geldiniz diyelim ya. Burada Eskişehir'den kuzenim gelmiş.
Merhabalar. Hoş geldiniz kanalına.
Daha doğrusu biz oraya geldik. Eskişehir'deyiz. Evet dur. Eskişehir'deyiz. Şeye geldik. Minyatür'e geldik.
Minyatür.
Minyatürk'e geldik. İlk defa geliyorum ben buraya. Buradan da neydi o? Disneyland gibi bir yer vardı galiba.
Sazova.
Nezova?
Sazova.
Sazova'ya gelmişiz. Orayı göreceğiz. Sultan Murat Türbesi. Nerede bu? Neyse orada bir cami var. Taç Mahal burada. Hindistan'a gitmeye gerek kalmadı. Çiçekler ölmüş. Bu ne abi? Nasrettin Hoca var orada.
Saraybosna şey var. Dur bakalım neymiş. Neymiş? Bitlis'teymiş.
Ahlat Ulu Kumbet. Hepsi Türkiye'de değil bunların ama ya. O köprü ne köprüsü?
Bitlis nerede?
Taş köprüye benziyor Adana'daki. 33 gözlü köprü nerede ki ya?
Ha bakalım.
Oku bakalım Genco.
İran.
He.
İsfahan.
Güzelmiş ama.
Bana bak abi.
Hümayun Türbesi bu da.
Ramazan bana bak.
Çok gelişti be bu Eskişehir.
İşte baksana minyatür yapmışlar buraya.
Vallahi Genco. Çok gelişti gerçekten. Bu ne abi?
Öyle gel öyle.
Muhammed Emin Han Külliyesi.
Evet, Muhammed Emin Han Külliyesi'ymiş bu da. Güzel yapmışlar ama. Orada İsmail Sultan Türbesi var. Sultan sence. Abi niye hep dini yerleri yapmışlar anlamadım ben ya. Hep cami, türbe falan.
Evet.
Başka bir şey yok mu yani? Sultan Tekeş Kümbeti.
Gel Mostar Köprüsü var şurada gel. Yamuk Mostar Köprüsü var değil mi?
Dur şu ne şu ne şu ne? Bala Havuz Camii. Nerede? Havuzunu niye doldurmamışlar? Kurumuştur. İyiymiş ama ha.
Acaba gerçekte de yamuk mu böyle?
Bence yamuktur.
Değil canım, baksana kırmışlar altını.
Nasıl kırmışlar ya?
Alt taraftakiler yamuk, kırık duruyor.
Ama orijinali neyse bir bakmak lazım internetten.
Değildir.
Kaç yıl? Hoca Ahmedi Yesevi Külliyesi buradaymış bak gel.
Gitmeye gerek kalmıyor abi işte böyle. Onlar niye fakirler için, AK Partililer için bunlar.
Kazakistan. Kazakistan. Rabia Sultan Türbesi.
Bak şu güzel bir şey, git o abi.
O çok iyi ya. Neymiş bu? Ulubey Menderesi, Özbekistan. Menderesesi. Mendresesi. Tamam. Bu dikili taşlar nerede?
Abi burası da güzel gel.
Geliyorum dur. Şurası ne?
Bu güzel bir şey yapmışlar buraya. Bir şey sarayıdır o ya.
Türkiye'dekine bir yere benziyor.
Manisa'daki aynen.
Beğendin mi Tontiş? He?
Güzel güzel.
Beğendin değil mi? Bak seni nerelere getirdim gördün mü? Gezdiriyorum seni. Yaşıyorsun bu hayat.
Sıcak seni çarpıyor. Sıcaktan sonra ben çarpacağım seni.
Selimiye Camii bu. Bu ne ya?
Gittim oraya. Yok.
Gittim tabi oğlum.
Bilmez cahil.
Bu ne ya? Orası neymiş?
Gel. Oradakiler daha güzel bak. Git git bak ben işte.
Bak bu Selimiye Camii.
Nerede?
İstanbul'da.
Osmanlı dönemi. Cahiliyet akıyor akıyor. <laughs> Aç paçaları. Akıt akıt.
Ne camisiydi bu? Selimiye Camisi miydi?
Akıt gel.
İstanbul'da. Edirne'deymiş. Neyse artık.
Cahillere tahammülüm yok.
Ethem Bey Camii, Saat Kulesi de var yanında. Bu Adana'da olması gerek.
Tira.
Attım gene. Divri Ulu Cami Sivas'ta tabii ki. Divrikli bir arkadaşımız var bizim Tampa'da. Kendisine buradan selam olsun. Nereye geldik? Anlat bakalım.
Eskişehir'imizin göz bebeği, ülkemizin Central Parkı Sazova'dayız.
Biraz çakma Orlando'ya benzettim ben ama. He?
Yandan yemişi.
Bir çakma Central Park havası vermeye çalışmışlar buraya. Şu şatoyu da yapmışlar. Şato da Orlando'daki Disneyland'e benziyor. Bak şimdi şuradan ağaçların arkasında kaldı. Heh. Heh. Bak. Göründü şato.
Buradan mı yukarı çıkmak için?
Evet arkadaşlar. Çakma Orlando'ya geldik.
Milli oturuşumuz bak.
Evet. Buraya da geldik gördük. Devam edeceğiz. Önce bir resim çekelim. Pala çok sevdi burayı. Sevdin mi burayı?
Çünkü gidek çok fazla ağlayan zırlayan çocuk var abi. Bize göre değil burası. <laughs> Baksana sese.
Gideceğiz gideceğiz. Gördük tamam işte geldik gördük sanki. Neydi bunun adı? Sazova.
Sıra falan beklememiz lazım. Baksana abi yürü gel ya.
Ne sırası ya? Yok abi devam ediyoruz.
İçeri girmek.
Tamam bitti bu kadar. Gerek yok. Evet geldik gördük Sazova'ya. Ondan sonra. Kanka bak kızlar sana bakıyor ha. Çok iyisin ha. Ayakkabıların çok güzel. Evet. Bir sonraki yerimiz neresi Genco? Bizi nereye götürüyor?
Odun pazarı.
Ne pazarı?
Odun pazarı belediyesi.
Oraya akşam gitmiştik ama gündüz gözüyle görmedik tabii.
Çok saçma sapan espri yapacak.
Odunları sabah da gör.
Tamam.
Yeşil yanıyor. Işık da koymuştum.
Tren geldi ha gençler. Bak sen bak trene bakmak ister misin? <laughs> Ayıktın ha, ince espri yaptım orada.
Ne kadar bak.
Tren öküz hesabı ya.
Komik komik adam ya.
Latife bunlar ya, latife latife.
Ya yıkılıyor, yıkılıyor ortalık.
Latife bunlar. Hadi bakalım motorunu al gel. Motorunu al gel Genco. Şurada Eskişehir mıknatısı alalım bari ya gelmişken.
Bak bak Route 66 vardır burada bak.
66 yoktur da.
Bulursun.
Evet bir mıknatısımızı da alalım. Ondan sonra devam ediyoruz.
Daha kardeşimle şu atların üstünde fotoğrafım vardır.
Daha kardeşinle mi?
Aynen.
Atlar gerçek değil mi? Değilmiş.
Gerçek gerçek onlar duruyor.
Odun Pazarı meydanı mı burası?
Evet.
Evet. Eskişehir Odun Pazarı meydanı. Bey konakları, balonlar, eczane falan. Eskişehir burası mıymış yani eskiden merkezi? Çok gelişti buralar be.
Bak odunu bunda satıyorlar.
Ha odun evet.
Kilosu o zamanlarda 20 sent falan.
Sent. Odun pazarı evleriymiş. Evet bak çok gelişti buralara. Vallahi pırıl pırıl yerler.
Kalmadı kalmadı. Görmüyor musun halimizi?
<laughs> Yiyip duru.
Heykeller memleketidir bak burası Venedik.
Venedik. Çakma Venedik'e benziyor gene.
Bak bak gondolu görüyor musun orada?
Gondolu gördüm evet. Tam bir çakma Venedik.
Ben sana gondol tur yaptım.
Eskişehir harbiden bütün çakmaları yapmışlar ha.
Amsterdam'a da benzer. Bir bisiklet parkı yok sadece şurada.
Ya ya. Bisikletleri bak buraya assalar.
Gel soldan gel gel.
Tam bir Amsterdam.
Evet. Buralar önceden
Bak çakma Venedik yapmışlar Genco. Gondollar falan.
mantarlara bak, adı olan yer şurası.
Nasıl da meşhurlar bu ikisi Trakyalı.
Çekiyor mu direkt bu? Çekiyor.
Oğlum ya ağzıma girme.
Ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Ne içiyorsun?
Ne bu?
Göster ne? Boza.
İçe içe içse yiyor yiyor.
Boza. Çık biraz geri.
Ne kadar havalısın bak Eskişehir'le beraber.
Ver ver ver.
Limonata daha güzeldi ya.
Yok yok boş ver bak.
Bozayı normalde kışın akşam ondan sonra <laughs> uyuyamayan arkadaşlar için satarlar.
Tadı sıcaktan benim tadı bozulmuş onun ya.
Ben sevmedim bunu.
Moruk tadında bozukluk var zaten onun.
E oğlum tadında bozuk varsa niye içirdiniz o zaman?
Dispute yaparım ha.
Nasıl içindin? Nerede bileyim abi, normalde değil bu.
Gerçi ben para vermedim ama.
Normalde tadı böyle değil mi?
Beleşse çürümüş bile olsa içer. Hiç affetmez.
Bir limonata daha mı içsek ya?
Tabii.
Bira içeriz bira.
Haberi içeriz ya.
Bir içsek ben alkol kullanmayacağım bu sene.
<clears throat> İyi tamam. O zaman sen limonata iç. Ya da sponsor değil mi? Ben de alırım. <laughs> Bu nasıl karaktersiz gidiyor. O içmiyor da şimdi ben alamam.
Keşke bir tane alıp üçe bölseydik ya.
<laughs> Aynen çok mantıklı.
Kaç para bu?
Ne bileyim.
Sen kaç para verdin toplamda?
60 lira vermiştim.
E tamam 10 cent falan.
15 lira bir şey ya.
<laughs> 10 cent. <laughs>
Hadi o zaman devam edelim.
Hayır.
Eskişehir'e geldik de içmeden gitmedik demeyiz. Boza mıydı bu?
Boza ama kışın içeceği.
Kış şey, kış ya.
Kış şeyi evet, ne işi var bizde Haziran'ın
Yazın içilmez.
Sen niye bize getirdin bozacıyı?
o 27'sinde bize bunu.
At ya işte anasını ya.
Hadi yürü ya.
Ya bu çocuğa biz niye uyuyoruz ya?
Dur şurada ben ayakkabıyı alayım da benim ayakkabı var. Gel gel ayakkabıcılar çarpsın gel.
Aşk Bodrum'a gidelim Canki buradan.
Dedim.
Didim'de yaşanıyormuş evet. Uçak biliyor abi bu. Uçakçı. Selamünaleyküm dayı. Çakmacı mı bunlar Canki?
Kolay gelsin. Ayakkabıları alabilir miyim ben? Annemin ayakkabıları var 3 tane.
Bak. SS'im burası. SS'im. Ne haber dayı misin? Kaç para bağcıklar?
Eyvallah abi. 10 lira çekti.
10 lira mı?
Değil mi?
Ver ver.
Şunu alıp şu şişmanı assak tutar mı acaba? Boğazından assam.
Sen utanmadan bakayım mı diyorsun?
<laughs>
Ne gidi Allah'ını seviyorsan ya.
Taşır mı onu? Taşır, taşır herhalde ya.
Ya bir de utanmadan bakayım mı diyor ya, Allah Allah.
<laughs>
Kardeşim benim. Hadi kolay gelsin.
Sen niye uyuyorsun bu İzmirli'ye?
Hadi gel.
İzmirli candır ya. Hadi hayırlı işler. Eyvallah, iyi bayramlar hocam.
Abi senin sigara biteli yarım saat oldu. Ben izliyorum seni de. Ha yanıyormuş hala.
Sigara bitmiş.
<laughs>
Evet. Ya köy kahvesi diyordun ya. Al otur burada sen. <coughs> Biz alırız seni dönüşte.
Limonata ucuzdur burada. Burada içecek. 5 lira. Orada 15, burada 5.
Bak bozanın tadının anasını amına koymuşlar ya.
Tamam oğlum bir buraya koy.
Koy biple biple.
Sen niye küfür ediyorsun? Babana söyleyeceğim seni ha.
Biple orayı biple.
Terbiyesiz. Yürü.
Moralim bozuldu bozanın tadı kötü olunca.
Kazıklandığını mı hissettin?
<laughs>